Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Audi ile vedalaştıktan sonra ne alayım ne alayım diye böyle uzun zamandır da çok düşünmediğim bir konuydu bu. Ve işte arkadaşlarımdan da sağdan soldan da internetten de araştırdım ve bir Toyota Corolla Hybrid'de yollarımızı birleştirdik. Şöyle hani Audi'nin yol tutuşu, işte aracın o ivmelenmesi, yüksek beygir gücü oldukça keyifliydi. Ancak bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda paylaştığım gibi yağ eksiltme sorunu gibi sorunlar ve servisteki yetkililerin burunlarından kıl aldırmaması, herhangi bir esneklik sağlamaması, o markaya olan Türkiye'deki <laughs> servis hizmetine ve yaklaşımlarına bağlı olarak dedim ki bana çok konfor yaşatmayacak. Dolayısıyla hani daha oturmuş bir marka, daha bilinen bir marka. 2000'li yıllarda, 2000-2001 yılında 1.6 GL'i otomatik vites bir Toyota Corolla kullanmıştım. Sonrasında o kasa değişti. Daha böyle çirkin bir kasa vardı. Ondan da kullandım. 1.4 VVTi motordu onlarda. Ama ondan sonra da başka bir Toyota kullanmamıştım. Bir test ettim. Araç yani şehir içinde işte orta menzilde oldukça geniş. A3'ten daha geniş bir şeye sahip. Kokpite ve kabine sahip, bagaja sahip. Dolayısıyla bir de hani hibrit olması yakıt anlamında değerleri eğer agresif kullanmıyorsanız, işte uzun yolda köklemiyorsanız amiyane tabirle işte size uygun olacağını, size uygun olabilir. Ayrıca bu radar sistemi, şerit takip, adaptif hız kontrolü ve şeritlerin arası ortalama becerisi oldukça iyi. Yaklaşık işte 111 kilometredir, 112 kilometredir kullanıyorum. 5.3 ortalamada araç. Tabii daha öğreneceğim şeyler var araçla ilgili. Ama ilk izlenimlerim motor çalışmıyorken de, yani bu elektrik motoruyla giderken de bu lastik sesini ve dışarıdaki o araçların trafiğin sesini biraz Audi'ye göre daha fazla içeriye alıyor. Hani Subaru, Audi ve işte bunun ses yalıtımını karşılaştırdığımızda bunun ses yalıtımı daha düşük. Ses yalıtım kabiliyeti şeyi daha düşük, daha çok ses alıyor. Lastik sesini ve şeyi, trafik sesini.
Onun dışında oturuş pozisyonu, koltuğu yani fena değil gibi. İşte koltukta bel destek ayarı yok. Yani biraz trafikte fazla vakit geçiriyorsanız işte bel, boyun, sırtla ilgili hani böyle biraz sıkıntınız varsa şu anda benim kullandığım orta paket bunda yok. Ama bunun işte en üst paketi Flame X galiba. Onda şey var. O deri koltuk, işte yarım kumaş yarım deri, bel elektrikli şey var. Bu elektrikli koltuk değil. Bunda yani yakıtta 5.3 ortalama litre ortalama gösteriyor. 112 kilometredir. Şehir içi ve işte 3. köprü yolunda kullandım aracı. Araçta menü falan kolay. Ancak şu orta konsolda hani şurada telefon şey var, kablosuz şarj var ama onun dışında şurada hani şu hemen elinize gelen ufak tefek şeyleri koyabilmek için şöyle bir yer var, bir şey var ama hani o da ne bileyim daha alışamadım oraya, o kısmına. Şu şeyler, koltuk cepleri, şu işte küçük bir pet şişe koymaya ama onun dışında çok da böyle şey değil. Audi'ninki kadar geniş değil. Araçta işte sunroof da var. Güzel. Şimdilik ilk deneyimlerim bunlar. Eğer bir yorumunuz varsa işte pratik kullanımla ilgili veya şunu şöyle yaparsanız bu araçta şöyle olur diyebileceğiniz notlar var da paylaşırsanız da çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.